Spike bendeymiş ya.
Pardon kanka.
Ama P'yi almışlar.
Linkledim.
Onu vurmaları lazım.
Ben deneyeceğim onu.
Bir tane düşürdüm, adadan çıktım geri. Şey dağda, Vice dağda.
İki mid var hala.
OP var.
Ayakta kalan son oyuncu.
Beni nasıl vurdu ya?
Spike ortada düştü.
80.
3.
Nasıl bir ulti lan?
Bir düşman kaldı.
Helal oğlum.
40 vurdum.
B'ye gitmiştir herhalde ya o da.
Son 30 saniye.
10 saniye.
Son 10 saniye. Spike yerinde.
Üzerine gideceğim ya.
Aha oradan gelmez herhalde ya. Helal lan sana.
Eline sağlık.
Eyvallah.